İstanbul Sarıyer'de Tarabya sahili kıyıları kirlilikle gündemde. C N N Türk ekibinden Kübra Aydın ve kameraman Alper Öztürk kirliliği ve oluşturulabilecek çevresel sorunları uzmanıyla aktardı.
İstanbul'un en güzel manzarasının olduğu noktalardan birindeyiz şu anda. Tarabya'dayız. Tarabya birkaç gündür çok önemli bir konuyla gündemde. Peki ne bu konu? Kirlilik. Kirlilik Tarabya kıyılarını vurmuş durumda. İstanbul Çevre Konseyi Başkanı Zafer Murat Çetintaş'la bu kirliliği ve oluşturabileceği çevresel sorunları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz C N N Türk yayınına.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şimdi Tarabya en elit kesimlerden biridir. Ve burada gerek gayrimenkuller gerekse yatlar, kotralar oldukça yüksek, yani milyonlarca dolar değerinde. Ancak gelin görün ki burada bu kadar elit ve bu kadar güzel yer bulunmasına rağmen yaklaşık dört beş yıldır ben uğraşıyorum bizzat. Burada tepede bir dere var ee, ve o derenin bir kısmı açık akıyor. O dereye atılan çöpler, özellikle evsel atıklar, büyük yağmurlar kanalıyla o dereden buradaki marinanın ağzına kadar geliyor ve tabii tabii oraya doğru gidelim.
Hocam şöyle ilerleyelim, aynı zamanda Alper de görüntülesin. Ee, şimdi ben size bir soru yöneltmek istiyorum.
Tabii.
Birkaç gündür İstanbul'da yağmur var ve bu yağmur kıyıya mı çekiyor sizin de söylediğiniz gibi?
Evet. Yağmur e, o evsel atıkları kıyıya indiriyor dereler kanalıyla. Şimdi mesela burada bakın temizlik yapan bu arkadaşlarımız e, evsel atıklar e, toplamışlar. Odunlar vesaire hepsi o oradan derelerden geliyor ve denize karışıyor. Bunun İSKİ'nin e, büyük bir çalışma yapması gerekiyor. Bu tamamıyla bu derelerin tamamı İSKİ'nin kontrolünde. Ancak kontrolsüz olduğu için ve henüz tam anlamıyla bunu bu sorunu gideremedikleri için sürekli bu sorun Tarabya'da yaşanıyor. İşte burada bir dere var. Bakın derenin ağzı oldukça da geniş bir dere. Bakın dibe görüyorsunuz, oraya ağaç atıkları ve hemen şurada bir top var. E, toplar vesaireler e, birikmiş bariyerlere. Yani e, evsel atıklar oldukça fazla bir biçimde burayı kirletiyor. Şimdi tabii ki bu olmamalı. Yani bu ana kanala verilmeli o dere ve süzgeç kanalıyla da süzgeç kanalıyla da o pislikler toplanmalı ve saf su verilmeli. Ancak ne oluyor? Ne varsa denize. Yani bir de akşamları burada gezen yurttaşların da attığı pislikleri de buna katarsanız bu misliyle artış gösteriyor ve fauna ve floraya, denizin yaşamına zarar veriyor.
Hocam şimdi burası sizin de söylediğiniz gibi insanların yürüyüş yaptığı, koşu yaptığı, manzarayı izlemeye geldiği bir yer ve oldukça da sizin de söylediğiniz gibi elit bir semt ve burada
Tabii.